Selam millet, ben Şefik ve bu da E A Sports W R C. Bayağıdır W R C videosu gelmiyordu, eminim çok özlemişsinizdir. Kanalın en az izlenen videoları olmasına rağmen ama ben oynamaya devam ediyorum ve bu yüzden de bir içerik daha çıkarayım istedim. Moments bölümünü defalarca anlattım. Burada rally dünyasındaki gerçek olayları birebir yansıtan, onlardan esinlenerek hazırlanan ya da tamamen kurgusal hedefler vardı ve bunları yapmaya çalışıyorduk. Bu bölüm sürekli yenileniyor. Ben de yeni hedefler varken bunlardan bir iki tanesini oynayayım size göstereyim istedim. Şöyle bir bakalım. Ee, oynadıklarım dışında, daha doğrusu oynamadığım ne var? Birçoğunu oynamışım gördüğünüz gibi. Şöyle bakalım. Ee, Chaotic Rally Finland. Finlandiya Rally'sinde kaotik bir hedefimiz var. Ee, İskoç sürücünün Finlandiya Rally'sindeki performansını doksan iki model bir Subaru Legacy R S ile, e, yapmamız gerekiyormuş. Hemen girelim. E, iki elli beşte bitirirsek altın alıyoruz. üç sıfır dörtte gümüş alıyoruz. üç on ikide de bronz alıyoruz. Arabamız biraz, e, eski olduğu için nasıl sürülüyor, sürüş mekaniği nasıl çok, e, hakim değilim. Bununla hiç yarışmadım galiba ama yine de bir basalım ve bu hedefi yapmaya çalışalım. Arabamız gerçekten, e, eski ve sürüşünü bilmediğim bir yana, e, bayağı da hasarlı görünüyor. Ön taraf çökmüş ve çamur içinde kalmış. Yine de elimden geleni yapacağım. Hemen start'a basayım. dört nokta yedi kilometre yüz kırk iki metrelikte bir yükseklik farkı varmış etap boyunca. Yerimizi aldık. Bakalım bu iki elli beşlik altın hedefini tutturabilecek miyiz? Bronzu birçok alanda yapabiliyorsunuz birçok görevde ama önemli olan tabii ki altını alabilmek tüm görevlerde.
Starts slight right, forty, good luck.
Arabamız pis.
Five, four, three, two, one, go.
Onun dışında bir sıkıntısı yok gibi. En azından performans açısından. Start verelim.
Slight right, forty.
Tampon düştük. Kapılar da açıldı. Evet, araç hiç iyi durumda değil gibi.
Four left of crest, sixty. Four right short of a crest, one hundred.
Ama yol tutuşunu sevdim.
Left of a jump, one hundred.
Ee, gayet yolda duruyor. Biraz tabii alışmak lazım.
Slight right, forty, four left, and six right.
Eski model bir araba olduğu için sürüş farklılıkları var, e, diğerlerine göre.
To six left of a crest, opens.
Buraları altı viteste geçemem ben.
To slight left of a crest, forty, small crest, and dip, one hundred.
Biraz yola da alışmak lazım. E, yol biraz, e, şey, ya yol tutuşu bayağı iyi de o darlıktan dolayı insan bir ürküyor.
Right of a big jump, to six right, eighty.
Yani bir yere çarpar mıyım diye.
Five left short of a crest, fifty, five right of crest,
Şöyle fena gitmiyoruz. Bu yüksekliklere dikkat etmek lazım.
and crest, to sudden two left, forty, four right of crest, opens, sixty.
Oradan bir anda sıçrayıp eğer bir viraj vesaire varsa arabayı, e, istemediğimiz bir yere saplayabiliriz.
Left of a crest, eighty.
Buralarda biraz temkinli gideceğim. iki elli beş tutturmak aman.
Small crest, and four left, into small crest, forty.
Mesela oraya da çok hızlı girseydim şu kütüklere direkt dalıyordum. Buraya da fena dönmedim.
Five right, forty.
Şu an her şey yolunda gibi.
Eight four left, open six, tightens,
Biraz da konuşmaktan ziyade kop-, e, kopilotu dinlersem, kokpit diyecektim adama.
and four right of a crest, fifty, crest, and slight right, eighty, long crest, fifty, six right, slowing, and turn three left, tightens, eighty,
Fena gitmiyoruz. Bir hata yapmazsak bence Gold'u tuttururuz gibi geliyor. Bu tümsekler var. İnsan ister istemez korkuyor.
Burada bir üçüncü viteste dönüş var. Burayı da biraz yavaş geçtim ama olsun.
Crest. And small crest, thirty, five right, opens long.
Sapasağlam son e, şeye gitmemiz lazım. Son çizgiye.
Tightens three, keep in. To four left, seventy.
Kapı da böyle bir açılıp açılıp duruyor. Yani salacak gibi de salmıyor da. Ama her an bizi terk edebilir.
Small jump, and jump, forty, right on big jump, one twenty.
Mesela şu sıçramalarda belki kapılardan birini. Oo, buradan hızlı gitseydim çok kötü olabilirdi sonum.
Three left, tightens of a crest, thirty, five right, opens, one twenty.
Eyvah. Burada biraz yol dışına çıktık ama çok dert değil. Yine yolda kaldık. Burada biraz zaman kaybettik tabii ama e, onu telafi edecek kadar iyi geldim bence.
Two left short for crest, thirty, three right, thirty. Early four left, cut, brake, forty.
Hala işler yolunda görünüyor. Şurada bir keskin
Turn square left,
dönüşüm var diyecektim. Ah, şuradaymış.
eighty. Four right, eighty.
Gerçekten arabanın sürüşünü sevdim ya. Yol tutuşu falan bayağı iyi.
Crest into six left, long.
Böyle devam edelim.
Tightens four, past junction, into crest, fifty. Turn one right,
Böyle keskin viraj daha var.
one thirty.
Finişi gördüm. yirmi saniyede oraya varırım herhalde ya.
Six left short, into slight right, ninety, long crest, sixty.
Çok acayip bir hata yapmazsam. Yolda durmam yetecek hatta.
Finish, into six right to stop.
Evet.
Okay, it's a two minute forty-six point zero.
Hata yapmadık. Marshall'ları da ezmeyeyim. iki kırk altı bayağı e, sandığımdan kolay oldu. Böyle yanlarına gidelim. Ve sakince duralım. Gerçekten e, iki elli beş tutturmak o kadar da zor değilmiş. Arabanın bu hurda görünümü birazcık başta bir e, endişelendirmişti ama e, nihayetinde o dokuz saniye yakın bir fark atarak etabı bitirdim. iki kırk altı muhtemelen e, bunu iki buçuk civarına çeken insanlar da vardır diye düşünüyorum. iki buçuk civarı tahmin ediyordum ama iki on dört, on beş, on altı civarında da bitirenler var. onuncu sıradan aşağısını göstermek istedim çünkü ilk on sırada birkaç isim dışında belki hileciler maalesef leaderboard'u doldurmuş. Bir saniyede etabı bitiren var. İnanılmaz. Hileciler rally dünyasına da adım atmış diyorum. Ve hemen farklı bir etaba geçiyorum. Bir sonraki hedefi Kenya Rally'sinden seçeyim dedim. doksanlara gidiyoruz bu sefer ve e, Finlandiyalı ikon başlığıyla yeni bir mücadelemiz var. Hemen basalım, bizden ne istiyormuş? İlk yedide bitirmemizi istiyor. yedi olursa bronz, üç olursa gümüş e, ve bir olursa tabii ki altın veriyor. Ve altımızda Mitsubishi Lancer Evolution altı var. Bununla beraber ne yapabileceğiz? E, bu etapta birinci olabilecek miyiz? Bunu beraber göreceğiz. Hemen yarışa geçiyorum. Evet, deli gibi yağmur yağıyor. Aracı tanımıyorum. E, muhtemelen etabı da tanımıyorum ama bir de yağmur yağdığı için değişkenler arttı.
Start sixty, five right, good luck.
İşler zorlaştı. İlk yediye girmemi istemişti ama ben tabii ki lider olmak istiyorum. O yüzden sol tarafta görünen e, liderin önünde kalmam gerekiyor.
Five, three, two,
Bakalım etap nasıl geçecek?
go.
Aracın yol tutuşu nasıl?
sixty,
Bunu hep beraber göreceğiz. Özellikle yağmurda ve çamurda nasıl olacak?
five right, and six left, slowing, fifty,
Hızlı başladık.
Slight right, slight left to turn square right.
Gidelim. Kenya'da daha önce video... Hatta bir dakika ya, ben burada mı video çekmiştim? Evet evet bir Kenya videosu çekmiştim ama sanki geceydi o.
seventy.
Yolda duralım.
Turn square left.
Ama tabii hatırlamıyorum o kadar da e, ezberleyecek kadar.
seventy.
E, kitapları hafızaya alamıyorum.
Small crest to four right and bump one twenty, slowing.
Ama evet bu e, yağmurda olması işleri biraz daha zorlaştırıyor. Zaten burası zor bir etaptı hatırlıyorum.
Big jump, seventy.
E, araç da bayağı bir savruluyor gibi.
Turn square right of a crest.
Çok fazla şey var. E, böyle keskin dönüşler vardı, onları hatırlıyorum.
And four right. And two left short to three right short, fifty.
Yine de umutluyum. O zaman da başarmıştım ya. Hedefime ulaşmıştım.
Six right, long, eighty.
Düzlüklerde biraz hızlanırsam virajlara kadar e, biraz da erken tabii ki şey yapmak gerekiyor.
Bad dip, into crest, and three right, short of a crest, seventy.
Fren yapmak gerekiyor. Bir de çok frene basıyorum.
Turn square left,
Çünkü bu zeminde araç ne kadar dağılacak hiçbir fikrim yok.
one seventy.
El freni kullanmıyorum. Tamamen frenlemeyle e, etabı geçmeye çalışacağım.
Six right of the crest, thirty, three left short, sixty.
Çünkü yağmurda el freni biraz sıkıntı olabilir.
Turn two left for crest, one hundred.
Bu hız düşüşleri tabii ürkütüyor biraz. Ama bunlar önemli değil. Bu doksan derecelik dönüşler çok e, sıkıntı oluyor.
Early three right, thirty, turn one left for crest, arrows, and turn square left, uphill, and right of a crest, one hundred.
Yağmur da bayağı bir göz yoruyormuş ya. İçeriden oynasam iyice zorlaşır muhtemelen. Ve çok e, biraz hızlandığınızda hemen e, böyle keskin bir viraja geldiğinizde araç çok kayıyor.
Unseen, one right, tightens, one twenty.
Bu arada iyice fren yapmak lazım. Çok başa baş gidiyor yalnız. E, liderin sadece bir saniye önündeyim.
Crest, one hundred, double caution. Jump, forty, turn square right,
Burada şeyi hatırlıyorum. Böyle e, aynen burası gibi e, bazı sıçramalardan sonra şeyler vardı. Böyle keskin dönüşler vardı.
forty, crest, eighty.
Tuzak gibi bunlar. Oralarda dikkatli olmak lazım ama sanki yine çok kritik bir hata yapmazsam bunu da bitireceğim gibi duruyor.
Crest, and six left, slowing, forty, turn, square right. Into crest, one fifty.
Ta nerede frene bastım anca durdu araç. Bu frenleme mesafelerine dikkat etmek gerekiyor.
Turn square left,
Bakın burada da var.
one hundred.
Adeta aşağı doğru kaydı araç. Yani ben hiçbir şey yapmadım.
Four left, eighty.
Orada direksiyonunda ufak oynamalar yapsam muhtemelen e, araç dağılır.
Slowing, slight left, and turn square right,
Ama şu an e, yeterli bir mesafe açtım. Buradaki dönüşü evet, zor gördüm yine.
one hundred.
Ama güzel gidiyoruz.
Crest, slowing, sixty, square left.
Evet, ilk üç e, split'i önde geçtik. Yine bir keskin viraj var. Gerçi burası biraz yokuş dışarı, e, yokuş yukarıydı.
thirty, crest, eighty.
Orada daha geç frenleme yapabilirdim.
Turn one right for crest, two thirty.
Ama vallahi sandığımdan kolay oluyor gibi. Ama nazar değdirmeyelim. Henüz daha etap bitmedi.
Turn square left, one ninety.
Yine yoldan çıkmadan burayı da bitirmeyi başardım. Artık son düzlükler, son bir iki dönüş var diye düşünüyorum.
Turn square left. one sixty.
Burada biraz fazla erken e, frenledim ama dediğim gibi böyle önde gittiğim için de risk almak istemiyorum.
Crest, seventy.
Risk almadan bitireceğiz.
Finish, one hundred to stop.
Evet, çok rahat oldu ya.
Okay, that's a three minute twenty-six
Biz burada frene basmaya başlayalım da marshall'ları ezmeyelim. Geliyorum geliyorum. Duracağım. Ve ha gayret. Azıcık daha. Hala gel gel diyor da gitmiyor. Bir anlaşamadık orada. Gelecek misin gidecek misin falan. Gaz veriyorum araç gitmiyor derken sonunda beni kabul ettiler sağ olsunlar. Ve e, etabı lider bitirdim ya. Sandığımdan daha kolay oldu. E, hatta dört saniye dört saniyeden de fazla bir fark atmışım. Nispeten kolay bir görev e, olmuş oldu. Eğer siz de oyuna sahipseniz bunu direkt oynayıp bence çok rahat bir şekilde altın madalyalarınıza bir yenisini daha ekleyebilirsiniz. Böylece iki ayrı görevi e, bitirmiş oldum başarıyla. E, bunun gibi çok fazla görev var dediğim gibi. Yalnız o menüde birazcık e, seçerken tabii ben direkt seçtikten sonra size gösterdim ama sağa doğru gidiyor görevler ve çok ileriye doğru gittiği zaman bir de yenileri de sona koymuşlar. E, bayağı bir ilerlemeniz, menüde gezmeniz gerekiyor. Beğenmeyip geri döndüğünüzde de en başa atıyor. Belki onunla ilgili ufak bir düzenleme yaparlar diyorum. Ve bu e, W R C videosunu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.